Piş, piş, piş. Allah, her tarafım ağrıdı. Ben nerede uyumuşum böyle ya? Allah. Anam, bu ne? Ayıcık var. Ayıcığın yanında mı uyudum? Çiftliğin içinde uyumuşum. Ondan her tarafım ağrıyor. Bir de çok soğuk yerler. Şöyle gidelim ya. Allah, ben nasıl burada uyurum ya? Evin içinde uyusam ne güzel olurdu. Siz de mi buradaydınız arkadaşlar? Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar e, ineklerin orada uyuyup kalmışım. E, ayı da vardı. Ayı beni yememiş. Ayı beni çok seviyor o zaman. Neden yemedin ayıcık? Yeseydin beni. Burada ne yapacağım zaten? Adada mahsur kaldım. Kurtçuk da burada. Şunları kıralım. Siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de size video çekeyim ve buradan kurtulayım. Şöyle kıralım. Evet, toprak ver ver ver. Adayı genişletelim. Hop hop, kar topu geliyor galiba. Bu ne? Sandık verdi. Mavi buz, kemik tozu güzel. E, kemik tozunla büyütebilirim şeyi. Buradan kemikleri de böyle yapıp parçalayalım. on iki tane verdim. Güzel. Şöyle büyüttük. Bunu da büyüttük. Hop hop. Bunları büyütelim. Bastık hormonu. Ee, bitti. Yemek lazım. Şöyle pişmiş tavuk eti yiyelim. Ham nam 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 nam. Oh vallahi çok güzel ya. Şöyle kıralım şunları, hemen buğdayımız olsun. Hop hop. Kırdık. Bana su lazım. Suyu nasıl üreteceğim? Onu bilmiyorum. Şimdi kırk yedi tane tohum var. Yani bunları ben genişletmek lazım yani bu toprağı. Şöyle tamam. Çapayı da buraya da ekelim. Güzel. Şimdi toprağımız vardı. Toprakla buraya koysak yani olur mu ki? Tamam, şunu da şöyle koydum. Burayı çapalayalım. İnşallah olur. Şimdi buğday lazım. Buğdayı da böyle ekelim. Hop hop. Ektik. Ha, oluyor galiba. Su alıyor. Nasıl olsa suyun yanında yani. Şimdi diğer toprağı da bu tarafa genişletelim. Toprak. Toprak güzeldir arkadaşlar yani. Verimli toprak olduğunda her şey olur. Bütün ağaçlar, bitkiler. Yani toprak candır arkadaşlar. Şöyle koydum. Andezit var iki tane. Andeziti de böyle koydum. Başka... Başka bir şey kalmamış. Kar topuyla ne yapabilirim birleştirip? Şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle yaptım. Allah Allah, hiçbir şey olmadı. O zaman ne yapıyor bu kar topu ki? Hiçbir şey yapmıyor.
Tek atmada o zaman yardımcı oluyor. Buraya da koyalım. Tamam, sandığımız var. Bu sandığı da kıralım. Hop. Andezit geldi. Tahta geldi. Kıralım tahtayı. Allah, yine bunlar geldi ya. Ya gidin arkadaş ya. Git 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 git. Hadi öl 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 öl. Kurtçuk tut bunu artık, tut. Heh, bu öldü. Diğeri nerede? Sen de gel bakayım. Hop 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 hop. Allah, tarlamı mahvetti. Kemik çıkması lazım. Kaç? Üç tane kemik çıktı ama tarlamı mahvetti. Şöyle koyalım da. Süt içmemiz lazım. Kova lazım. Ee, bu çapayı şöyle yapalım. Ee, kovam vardı benim. Kovayı koydum. Yok, koymamışım. Hemen şuradan süt içelim. Çok yavaşladı. Hop. Aldım. Nap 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 nap. Oh. Tekrar süt içeceğim. Şöyle. Oh. Yarasın. Şimdi. Bakalım burada ne var? Mantar güveç toplamışız. Yiyelim. Şöyle nap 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 nap. Yedim. Tamam. Çok güzel. Kaseleri birleştirelim, koyalım buraya. Ağaç var. Ağaç dikebiliriz. Nereye dikelim? Hmm, buraya dikmeye gerek yok. Şu köşeye dikebiliriz. Aa, burada olabilir. Aa, şey yok. Toprak yok. O zaman şuraya dikelim. Bir tane de buraya dikelim. Şimdi tekrar kıralım şöyle. Evet, kırıl kırıl. Güzel. Buzlar geldi. Andezit geliyor. Andezit'i ne yapabilirim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum yani. Andezit geliyor da. Ya kaç kaç kaç. Güveç veriyorsun bana. Mantar veriyorsun. Heh, şöyle. Tamam. Ladin geliyor. Şunu da böyle kıralım. Hop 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 hop. Seviye ne zaman atlayacağız ki? Şöyle. Bu şey de gidiyor. Küreğim de bitiyor. Allah, yine bunlar geldi ya. Gelme ya, gelme. Şöyle atalım mı? Atmayalım, atmayalım, atmayalım. Ama vurma beni. Vurma vurma vurma. Heh. Ee, benim şeyim gitmiş. Ha, ha. Kurçuk kurçuk vur. Kurçuk vur. Kurçuk. Hop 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 hop. Hop. Kurçuk kurçuk. Saldır. Hop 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 hop. Öl lan öl lan. Öl lan. Heh, öldü. Ee, benim kazmala baltam bitti. Demirden yapacağım. Altın şey de yapabilirim. Altın kürek yapacağım. Evet, altın kürek. Başka ne yapabilirim? Balta yapacağım. Baltayı demirden yapmayı düşünüyorum. Şöyle demirden üç tane koyduk. Güzel. Demir oldu. Şimdi yiyecek lazım bana. Ee, benim şeyim vardı zaten. Ha, güveçim varmış. Güveç toplamama gerek kalmadı. Hop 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 hop. Şöyle güveci de alalım. Hemen ver bana bir güveç. Tamam. Bunları da alalım güveci. Hop hop. Tamam. Şimdi bunu koyduk.
Yumurta var. Yumurtayı kıralım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. İnşallah tavuk çıkar. Çıkmadı be. Şimdi altın şeyini yaptım. Kemik var. Yine kemiği parçalayalım şöyle. Alalım. on iki tane oldu. Hemen büyütelim. Hop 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 hop. Büyüttüm. Şöyle hop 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 hop. Tamam, büyüttüm. Şunları hemen kıralım. Hop hop kırdım. Tekrar ekmemiz lazım. Buğday tohumu. Hop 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 hop. Tamam. Burayı da koy. Hoş geldin sakar bebek.
Hoş bulduk kaplumbağa.
Aa, bana kaplumbağa diyor ya. Ben fas fakirim ama arkadaşlar. Yorumlarda belirtin ben neyim?
Ya kaplumbağasın sen kaplumbağa. <laughs>
Burayı Mahmut mu getirdi buraya ya?
Bilmiyorum biz neredeyiz? Ben eve gitmek istiyorum. Beni eve götür ya. Hani eve gidecektik?
Aa, tuzak kurmuş galiba Mahmut. Burada Mahmut var. Mahmut ne yapıyorsun?
Ee, Mama ne yapıyorsun lan burada? Ee, ne istiyor bu bizden? Ana blok veriyor bu.
Ana blok veriyor, demir kazma veriyor, silah veriyor. Bakalım şöyle. Aha bak burada taş var.
Eee taş var. Ne yapacağız bu taşı?
E, bu bir tane yetmez ki bize. Kır bakalım.
Evet bakalım. Eee bizim kazmamız nerede?
Aa, kırılmıyor ya. Kazma da yok. Ben o zaman şey kırayım.
Aha bir tane daha çıktı.
Ana bir tane daha nasıl çıkıyor? Şöyle arkadaşlar kıralım.
Bizim süresiz herhalde bu.
Heh, bir tane koyu meşe odununu çevirdim.
Dur ben, bende kazma olması lazım.
Tamam.
Dur kazmayı alacağım. <laughs> Bekle.
Kazma mı? Nasıl getirin? Cebinde getirebiliyor musun sen kazmayı?
He bak bende kazma var.
Ha, at bakayım.
Dur atalım. Hemen kırmaya başlayalım. Oo, iki, üç, dört, beş, altı.
Allah. Zengin olacağız ya.
Ee, ilk önce şuraya gidelim, buraya gidelim, buraya, buraya, buraya.
Orası ne ki? Neter şeyi falan var.
Hadi abi, kırmızılardan.
Ama bu normal taş diyor. Biz fırında yapmamız lazım.
Ya bizim fırın yapmamıza gerek yok ki.
Ama bu kırık taş şey oluyor.
Gerek yok, gerek yok. Bizde zaten demirden şey var. Bize elmas lazım, elmas.
Ha, elması nasıl yapacağız?
Elmas, elmas nerede? Ne bileyim ben elmas, elmas yok ki.
Elması yine taştan lazım.
Yo.
O zaman elmas toplamayalım biz de, karşıya geçeriz ya.
Ya kılıcımız var, öldürürüz onları ya. Ne olacak?
Ya Sakar bebeğe güveniyorum ya.
Öldürürüz, öldürürüz.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bende patates de var.
Like da atın. Bakın Sakar bebek geldi o kadar sizin için hep.
Patates!
Ana patates çok seviyor arkadaşlar Sakar bebek. Ben de havucu çok seviyorum.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Aa gidelim.
Buraya gideceğim.
Allah gidelim bakalım. Sakar bebeği takip ediyorum. Şöyle patatesimi yiyeyim. Hop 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 hop. Aa.
Patatesi çok severim. Ben patatesi her zaman yanımdadır.
Patatesi niye çok seviyorsun ki? Et var, şey var.
Çok, yok ben eti çok sevmiyorum. Patates çok tatlı, güzel.
Antrikot yiyecektik hani. Antrikota götürmedin bize.
Daha gidemedik ki. Ben niye olduğunu bilmiyorum onun.
Ha, ben de bilmiyorum ki Nusret diye birisi de varmış yani. Çok güzel et yapıyor diyorlar.
Aha! Ne var lan?
Aa, o ne öyle? Ev var burada.
Bilmiyorum bu. Spawnerlar var burada. Dur gidelim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ah, atladım.
Hop.
Allah!
Düştün mü Sakar bebek? Arkadaşlar Sakar düştü. <laughs> Noob arkadaşlar bu ya, ben pro diyorum da ama noob yani.
Ya yine düştüm ya.
Buradaki pro benim. Allah Allah nasıl düşüyor arkadaşlar?
He, sen tabi düşmüyorsun değil mi?
Ben düşmem.
Şimdi Allah!
Hop.
Ee, ne yapacağız burada?
Allah Allah, ne oluyor canım bir. Aa, öldüm. Arkadaşlar ne oldu öyle? Geliyorum sakar bebek. Alev atıyor lan. Ana benden büyük. Allah. Geliyorum geliyorum. Allah. Şunları kıralım hemen, kıralım kıralım. Doğmasınlar. Hop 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 hop. Kırıldı. Tamam, kırıyorum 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 sakar bebek.
Hızlı hızlı.
Tamam, doğmazlar, onları da almamız lazım. Hop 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 hop.
Gel buraya, gel gel gel. Kafana vuracağım, gel buraya, atla yiyorsun.
Allah.
Şöyle gel. Bu bir.
Alev topu atıyor ya. Aa, at var burada.
Bekle, öldürüyorum bunları.
Allah Allah Allah, üç canım var. Ha, hepsini düşür. Kırdım kırdım kırdım.
Hı.
Tamam.
Öldürdüm bunları.
İki canım kaldı, iki mi canım? Aa, öldüm.
<laughs> Noob noob noob. <laughs>
Ya nerede, ben senden daha proyum bir kere sakar bebek.
Ben bunları öldürebiliyorum. Gelin lan yiyorsa bana atın.
Yine bana atıyor, bana atıyor.
Alev topuna vur. Öyle alev topuna yumruk at.
Allah, düştü. Yumruk mu atayım?
Allah, evet.
Atayım. Şöyle tekrar duyalım.
Allah, ben de öldüm. Gel gel bak, beni izle, beni izle bak.
Geliyorum. Ana geri atıyor.
Bak, gebertim onu.
He, öldü. Bunların adı ne ki? Aha, bana atıyor. Gel buraya. Hop. Aa, ters etti.
Bunlar.
Yine yine böyle. Boss mu?
Gel lan. Allah.
Allah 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 Allah. Ben eve girdim, eve girdim. Hop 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 hop.
Allah, ben yine öldüm ya. Of.
Şöyle girdik. Aha, yine öldüm.
Gel buraya. Allah, geber lan.
Aha, vuramadı.
Ölmedi.
Aha, yine attı. Sese bakın ya. Nasıl ses çıkarıyor. Hop hop hop. Aha. Kaçıyor bir de.
Git lan buradan.
Hop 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 hop. Şöyle indim. Gelin lan buraya, gelin lan. Şöyle vurdum. Yine öldüm ya. Başka adaya gidelim ya. O adayı hiç sevmedim sakar bebek ya.
Nereye gidelim? Başka da yok ki.
Abi bir sürü ada var bak.
Aa, buraya gidelim.
Nereye?
Buraya. Allah.
Allah. O zaman
Bunlar bizi hızlıca kır, hızlıca kır. Ben bunları koruyorum seni.
kırıyorum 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 kırıyorum. Hop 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 hop.
Gel lan Yusuf. Hadi. Gel buraya gel. Ağzını vurdum. Allah.
Ana düştü sakar bebek ya. Hep düşüyor.
Gel lan.
Bunlar bir ölmedi ya.
Atla Yusuf. Atla. Kafana vuracağım.
Bende otuz tane oldu şu an. Hop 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 hop.
Tamam, çekiyorum, yeter yeter.
Tamam tamam. Hangi adaya gidiyoruz? Şu karşıya mı?
Buraya.
Tamam.
He.
Hemen çekelim şöyle hop. Tık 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 tık.
Koydum, hemen hızlıca çekiyorum arkadaşlar. Hop.
Başka bir şey yok mu ya?
Çektim şöyle. Güzel.
Akşam oluyor zaten. Burası son yer olsun.
Aa, gece zombiler doğar.
He.
Abo ne yapacağız?
Ağzımıza vuracaklar.
Arkadaşlar bize yardım edin. Biz nasıl şey yapacağız, buradan kurtulacağız?
Aa bu ne?
Ana.
Allah kör oldum. Lan ne oluyor? Aha.
Ben de basayım mı?
Nereye geldin?
Ana.
Gel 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 gel.
Ana nereye geldik biz?
Bu ne lan böyle? Burada ne var? Aa! Zırh veriyor.
Ana hazır verdi, giyelim. Giydim. <laughs> Ana geri geldik.
Bu ne? Burada şey buz aldım ben bir tane.
Ben nasıl geri geldim ha? Ha, aa, anam ne vuruyorsun bana ya?
Hoppa. Aa!
He.
Bu buzdan bir şey olmuyor. Kask verdi. Bir tane daha buz aldım. Başka ne alabiliyoruz?
E, buzu ne yapacağım ki?
Başka başka bir başka bir şey vermiyor.
Buzu buna atarsam ne olur? Böyle koysam bir şey olmadı.
Neyse yeterli ya. Hop ben gidiyorum.
Allah su oldu.
Ben gidiyorum.
Hadi gidelim gidelim. Allah.
<laughs> Akşam olmuş. Ben eve gidiyorum, uyuyacağım.
Ya korkma bu kadar ya.
Gel gel gel. Eve gidelim, eve gidelim.
Gelem gelem gelem. Eve girelim ya.
Allah. Lan cam, camları yapmadın mı?
Allah.
Allah geliyor zombi geliyor.
Ne yapacağız?
Gel lan buraya zombi.
Anam tabanca mı çekmiş o?
Gel lan buraya.
Hop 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 hop.
Gel lan gel lan gel lan. Heh, öldürdüm onu.
<laughs> Ulan Mahmut na, neden buraya geldik ya?
Neyse.
Neyse arkadaşlar biz burada duralım da kurtulmaya çalışalım.
Neyse dur dur.
Diğer bölümü gelmesini istiyorsanız like atın, abone de olun. Sakar Bebeğe de abone olun.
Evet arkadaşlar like atın, abone olun. Ben şu an korkuyorum, etraf çok kötü duruyor. Etrafta çok değişik insanlar var. Burada bize tik tik bakıyor. Döveceğim onu. Gel buraya.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.